Herkese kocaman bir merhaba. Bugün konuşmaktan çok keyif aldığım bir bölümle karşınızdayım. Cilt bakımı rutinlerim. Aslında rutinime yeni eklenen ve yıllardır cildime çok iyi gelen kullandığım ürünlerle ilgili birazcık sohbet edelim istiyorum. Çok değişik ürünler de var. Henüz ilk kez karşınızda sizinle birlikte deneyeceğim, çok merak ettiğim ürünler var. Hazırsanız söylemek istediğimde çok şey var ve denemek istediğim. Başlayalım. Açılışı 3 haftadır beklediğim şu ürünle yapacağım. Bu ürün şu an bugün geldi bu arada, yoksa bunu ekleyemeyecektim. Böyle internette görmüşsünüzdür, çok trendti videolarda. Beyaz bir spreyi var. Bütün tüylerinizi, en küçük tüyünüzü bile gösteriyor sıktığınızda. Yanında da işte o tüyleri almanız için bir aleti var ve cildiniz pürüzsüz oluyor. Aslında birazcık tereddüt etmiştim. Yurt dışından gelen bir ürün bu. Hani alerji yapar mı falan diye. Ufak bir araştırma yaptım ve hiç kimsede böyle bir şikayet görülmemiş. İnşallah bende de olmaz. Bakalım, bu ürünü çok merak ediyorum. İçerisinden şeyi çıkmayacak diye çok korkmuştum bu arada. Şu alıcı aleti, jileti neyse bu. Şöyle içerisinden kaç tane çıkmış? 4 tane çıkmış şundan. Sıkacağız şimdi. Heyecanlıyım. Bunlar acaba, bunlar tek kullanımlık herhalde. Şimdi sıkıyoruz. Biraz gerildim. <laughs> Başlıyorum. Güzel bir kokusu var ama derinden de bir deodorant kokusu geliyor yoğun.
Hemen yüzümü tonikle temizleyeceğim. Peeling yapmadan önce. Şimdi iki tane toniğim var kullandığım. Bir tanesi bu. Trendyol'da yorumları çok iyiydi ve ben bunun gördüğünüz gibi bayağı bir kullandım. Çok az kalmış. Memnunum. Böyle sürünce pamukta da görüyorsunuz. Bütün böyle pislikler görünüyor, çıkıyor gerçekten. Toniğin de zaten işlevi cildindeki bütün o şeyleri temizlemek. Bir de Flormar'ın geçen dolabımda buldum ve bunu kullandım. Bu aslında yine bütün kirleri gösteriyor pamukta ve çok çok daha etkili bence ama çok fazla yoğun bir alkol kokusu geliyor. O yüzden mesela bunu şimdi kullanmayacağım ki tahriş etmeyeyim diye. Çünkü demin tüyleri aldığım için. Bu daha hafif ama yine aynı şekilde temizleyen güzel bir tonik. Şimdi tonikle temizleyelim bakalım cildimizi. Bunlara alışınca gerçekten bağımlısı oluyorsun. Bu da yaktı bu arada şu an. Tonikle sildik. Öncelikle şunu söyleyeyim. Cildinizi gerçekten tonikle temizlemeniz lazım düzenli bir şekilde. Bayağı faydasını görürsünüz. Toniksiz bir hayat düşünmeyin. Kirlilikler çıktı. Biraz hava alsın. Şimdi Clinique'in bu yüz temizleme jelini kullanıyoruz. Geçen bunu konuşurken biraz daha uzun tuttum. O kadar yaktı ki. Gerçekten hemen sürüp yıkamak lazım. Şimdi konuşmaya dalıp cildimi yakmak istemiyorum. Yıkayıp geldim. Bu Clinique'in cilt temizleme jeli. Dediğim gibi çok kısa bir süre hemen sürüp yıkamanız lazım. Aksi takdirde beni çok yakıyor. Şimdi size geçen hafta keşfettiğim bu mükemmel gözenek sıkılaştırıcıdan bahsetmek isterim. Siyah noktalar benim için şu an cildimdeki en büyük sorun. İşte çok sivilcem çıkmaz. Gerçi bu aralar biraz coştu ama hiçbir zaman böyle işte şu alın ve çene bölgem Biraz da burun bölgem yağlı. Onun dışındaki göz altım ve diğer yerlerde kuru, karma bir cilde sahibim. Cildim yok. Ama siyah noktalarım gerçekten hep yani hayatım boyunca çocukluğumdan beri hep burnumda siyah noktam oldu. Şimdi şu Yves Rocher'in bu peelingi, kömürlü ve naneli, muhteşem bir şey. Haftada bir veya iki kez kullanıyorsunuz. Ben bu hafta <laughs> iki kere kullandım komple yüzüme. Artık sonrasında da burnuma sürmeye başladım. Üçüncü kez burnuma sürdüm sadece. Şimdi yine burnuma yapacağım çünkü bu hafta çok kullandım. Mükemmel. Çeneme de yapacağım ya. Şu an bir numaralı tavsiye edebileceğim cilt ürünü bu. Gözenekler ve siyah nokta problemleri olanlar için efsane bir ürün. Bu arada Gratis'e gitmişken şöyle üçlü set halinde bu maskelerden aldım. Yani üçü bir arada. Ama bir tanesini denedim hatta. İki tane almıştım üçlü maskeden. Bir tanesini denedim ama hiçbir etkisi olmadı bence nem bombasını. Kesinlikle benim kullandığım kremler ve ürünler daha iyi nemlendiriyor. O yüzden bir daha kullanır mıyım bilmiyorum ama onları beğenmedim mesela, onu söyleyeyim. Onun dışında şunu deneyeceğiz beraber. Bunu çok merak ediyorum. Yüzümü yıkayıp geldim. Bakar mısınız? Hemen aklıma gelmişken şunu soracağım. Şunu her ne kadar ben mi yapamadım ya da ürün mü kötü bilmiyorum. Siyah noktalarımın bir tanesini bile çıkarmadı. Fakat bunun soyulabilir ayak peeling maskesi var. O kadar iyi ki bu hafta ilk kez denedim. Ve bütün hafta ayağım komple soyuldu. Bütün ölü derilerim gitti. Ve gerçekten ayaklarım bebek gibi oldu. Şu küçük alet burnumdaki ve çenemdeki siyah noktalar için inanılmaz güzel bir peeling etkisi yaratıyor. Artık yüzümüzü parlatmaya, nemlendirmeye başlayalım. Göz için mükemmel bir ürünüm var. Bunu birazdan söyleyeceğim. Ama önce şu L'Oreal'in %12 C vitamini serumunu bir sürelim ve görelim. Sabah akşam günde 2 kez kullanabileceğiniz bir C vitamini serumu. İçerisinde 60 tane göz maskesi var. Bunları bence bir ay, bir buçuk ay kullanırım. Bunlar gerçekten gözüme çok iyi geldi. Çok iyi nemlendiriyor. Koyuluklarım azaldı. Şişkinlikler azaldı.
Birazcık bekledikten sonra kurumaya başlıyor. Cildiniz ne kadar kuruysa gözaltınız o kadar hızlı sürede emiliyor ve bir bakmışsınız işte yani süresi tamamen sizin gözaltının kuruluğuna bağlı. Bazen 5 dakikada kuruyor, bazen 10 dakikada, bazen 15 dakikada. 15-20 dakika bekletebiliyorsunuz. Bu sizinle birlikte içerisindeki bu jölemsi şey gözünüzün altına işliyor. Bununla birlikte nemlendirirken kurumaya başlıyor. Dudak nemlendiricisi olarak iki tane önerim olacak size. Biri bütün makyözlerin, herkesten duymuşsunuzdur. Bir numaralı tavsiye ettiği dudak nemlendiricisi. Tabii ki Bioderma'nın şu yapısı şöyle. Yani sürüyorsunuz. Sürdüm zaten şimdi. Bu gerçekten kış aylarında dudak çatlamalarında falan olağanüstü iyi bir dudak nemlendiricisi. Bir numaram bu. İkincisi de <laughs> yeni keşfettiğim bu eczaneden aldığım Medivel markasının dudak bakım kremi. Çilekli şöyle mini. Bu da kardeşim hiç bilmiyordum. Böyle sürünce yemin ederim bir yarım saat falan gidiyor ve yapısı inanılmaz güzel, böyle dolgun ve sürdüğünüzde de dudakta çok güzel duruyor. Bunu da çok beğendim. İkinci tavsiyem de bu. Bu arada biraz Inglot'un bu All I Want Waterproof'lu maskarasını süreyim. Sevdiğim, kullandığım ürünleri, makyaj ürünlerini daha doğrusu tavsiye ettiğim başka bir videoda görüşeceğiz. Sırada Clinique'in cilt tonu eşitleyen ve inanılmaz güzel nemlendiren bir ürünü var. Even Better Clinical. Bunu gerçekten çok severek kullanıyorum. Günde bir kere sürüyorum. Yeterli oluyor. Çok güzel nemlendiriyor. Ve gerçekten de cilt koyulaşmalarım, farklılaşmalarım, tonlarımı eşitleyen bir ürün diyebilirim. Tasarımının güzelliğine bakın. Bakın şu biraz daha yavaş kurudu ama bu o kadar iyi kurudu ki cildim şu an emdi. Demek ki bu taraf daha az nemli. Böyle işte yapışıyor cildinize çektikçe. 2-3 dakika sonra bunu çıkaracağım. Sonra cilt tonumu eşitleyen güzel Clinique'in o meşhur kreminden süreceğim. Ve gözaltım için yine Clinique'in yani gerçekten en fazla kullandığım cilt markası diyebilirim. Şu. Bunu genelde akşamları sürüyorum ben. Akşam yatmadan önce sürüp uyuyorum. Sabah en azından nemli bir şekilde kalkmış oluyorum. Bunu da severek kullanıyorum. O yüzden bu arada Şunu süreyim. Şu Even Better Clinical'ın şeyi o kadar güzel ki yapısı. Yani böyle tam bir krem. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama denemeniz lazım. Şimdi son olarak göz altıma da bunu sürüp iyice nemlendirdikten sonra, hatta ben biraz böyle kalın bir şekilde bırakıyorum. O kendi çeksin diye. Göz altım çok kuru olduğu için bana çok iyi geliyor. Bol bol yapıyorum. Evet, cildimi parıl parıl yaptığımıza göre canlı canlı karşınızda yaptım. Ürünlerimin hepsini çok severek kullanıyorum. Tabii dediğim gibi sizin cildinize özel doğru ürünleri kullanmanız şart. Ben bu ürünleri cilt rutininde mutlaka düzenli kullanıyorum. Şimdi size son olarak iki tane yağ göstereceğim. Bunları gratisten aldım. İlk aldığımda 75 TL'ydi. Şimdi de 120-130 TL civarında. %100 organik bitkisel içerikli yağlar var. Bu %100 shea yağı. Bunu ilk defa deneyeceğim. Ama benim <laughs> bir yıldır artık bitirdim yani bunu. Sürekli elimi ayağımı nemlendirirken, hatta komple vücuduma da sürüyorum. İnanılmaz güzel nemlendiriyor. İçerisinde Hindistan cevizi var ve çok güzel de kokuyor. Özellikle yazın güneşlendikten sonra cildim kuruyunca hep bunu kullandım ve çok memnunum. %100 doğal yağlar, 7 yağ içeren özel bileşenlerden oluşan bu Bee Beauty'nin gratis'te bulacağınız ve çok uygun fiyatlı kremini kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok seveceksiniz. Hindistan cevizi, zeytinyağı, avokado yağı, badem, jojoba ve buğday yağı içeriyor. Bunu bir kesinlikle alın ve şans verin derim. Bu bir numaralı bence el, ayak, vücut nemlendiriciniz olacak. Beraber güzel bir cilt bakımı bölümü yapmış olduk. Bu haftaki bölümün sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepsini okuyorum. Haftaya görüşmek üzere.